Merhaba çocuklar. Bu hafta size bir deve masalı anlatacağım. Hazır mısınız? Bir varmış bir yokmuş. Sımsıcak, sapsarı bir çölde iki arkadaş varmış. Biri kaktüs, biri deve. İkisi çok yakın arkadaşlarmış. Hep oynar, güler, eğlenirlermiş. Yine bir gün oynayıp, gülüp eğlenirlerken bir şey görmüş bizim deve. Oha! Bu da ne böyle? Kaktüs cevap vermiş. Aa, o bir e, sandalye. <laughs> Oha! Ne güzel çölde sandalye. Kim koymuş bunu buraya böyle? Aa, kim koyduysa koydu. Ee, biz eğlenelim, oynayalım mı sandalyeyle? Sen onu söyle. Oha! Ne oynayabiliriz ki bu sandalyeyle? Hmm, bilmem. Hadi otur üstüne. <laughs> Oturmuş deve üstüne. Kaktüs başlamış onu itmeye. İt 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 itmeye. Sonra başlamış çak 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 çekmeye. <laughs> Sonra değişmişler. Bu sefer kaktüs binmiş sandalyenin üstüne. Deve başlamış onu it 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 itmeye. Çak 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 çekmeye. <laughs> Sonra beraber saklambaç oynamışlar sandalyeyle. Sandalyenin bir sağına saklanmışlar, bir soluna, bir önüne, bir arkasına, bir üstüne, bir altına. <laughs> Çok eğlenmişler ama yorulmuş bizim deve. Aha, çok yoruldum ben ama gidip dinleneceğim evimde. Hadi görüşürüz kaktüs. Gitmiş, dinlenmiş evinde, uyumuş, uyumuş, uyumuş. Sabah olunca koşa koşa gelmiş yine çöle. Aha, duruyor yine sandalye. Yaşasın. Hadi yine oynayalım mı kaktüs? Ee, kaktüs? Kaktüs? Kaktüs neredesin? Nerede? Ha, anladım şimdi. Ee, galiba saklambaç oynuyorsun benimle. Dur bir bakayım. Deyip bakmış sandalyenin sağına. Yok. Soluna. Yok. Önüne. Yok. Arkasına. Yok. Üstüne. Yok. Altına. Yok. Yok, yok, yok. Neredesin kaktüs? Nerede? Ama çok yoruldum ben yine. Ah, neyse, e, oturayım şu sandalyeye. Dinleneyim biraz ben de. Tam oturmuş ki sandalyeye. <gasps> Cız, dikenler batmış üstüne. Oho, yandım anam diye bağırıp başlamış zıplamaya. Ah, o kadar bağırmış ki kaktüs duymuş sesi. Gelmiş devenin yanına. Ay, Diken mi dökmüşüm sandalyeye? <laughs> Affedersin deve, az önce oturmuştum da biraz dikenler dökülmüş yani. Battı mı üstüne? Hadi dön arkanı da toplayayım dikenleri, alayım gene üstüme. Toplamış dikenleri ama hala üzgün bizim deve. Aa, çok acıdı ama. Uf. Ay özür dilerim. Hadi gel gel sarılalım da barışalım şöyle deyip kaktüs sarılmasın mı deveye? Cız! Bütün dikenleri batmış bu sefer deveye. Deve yine bağırmış. Aha yandım anam diye. <laughs> Bütün çöl duymuşlar devenin sesini ve gelmişler yanlarına. Başlamışlar tek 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 kaktüsün dikenlerini sökmeye. <laughs> Masal da bitmiş burada. Görüşürüz. Kaktüsle arkadaşı deve, deve bulmuşlar beraber çölde bir sandalye. Kaktüsü aramış bir gün deve ama bulamamış kaktüs nerede? Sağında mı, solunda mı, önünde mi yok? Arkasında, altında mı, üstünde mi yok? Kaktüsle arkadaşı deve, deve bulmuşlar beraber çölde bir sandalye. Kaktüsü aramış bir gün deve ama bulamamış kaktüs nerede? Sağında mı, solunda mı, önünde mi yok? Arkasında, altında mı, üstünde mi yok?